Arkadaşlar selamlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda bankacılık sistemi ile ilgili bugünlerde hayatımıza giriş yapan kolay adresleme sisteminin ne olduğu ve nasıl çalışacağı hakkında bir bankacı olarak bilgi vermeye çalışacağım. Videoya başlamadan önce ise aşağıda çıkan butonlardan lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmında sorularınızı da sorabilirsiniz. Ayrıca kanalımda bir çekiliş düzenliyorum. Yine yukarıda çıkacak olan kartlardan ilgili videoya gidebilir ve çekilişe ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Yine açıklamalar kısmında da detayları mevcut. Dilerseniz videomuza başlayalım. Şimdi gelelim videomuzun asıl konusuna. Biliyorsunuz günlük hayatımızda birçok şekil ve şartlarda para transferi yapabiliyoruz. Bu transferlerde örneğin isme havale, hesaba havale, I B A N numarasına E F T, cep telefonuna para gönderme gibi, hatta zincir mağazalardan bile para gönderme seçeneği gibi birçok alternatif ile bu işlemleri yapabiliyoruz. Ancak bunları yaparken saat sıkıntısı, hesap I B A N uyumsuzluğu, hesap sahibinin adının yanlış yazılması gibi ya da I B A N'ın yanlış yazılması gibi birçok transfer sorunları olabiliyor. Dolayısıyla bu sorunlardan dolayı da istemeden de olsa mağduriyetler yaşanabiliyor. İşte Merkez Bankası'nın Kasım iki bin yirmi itibariyle çıkarmış olduğu bu uygulama ile artık bu sorunlar neredeyse tamamen ortadan kalkacak. Bu hizmet kolay adresleme sistemi ve bu kolay adresleme sistemi ile ilgili artık mağduriyet yaşanması, yanlış işlem yapılması, işlemin olmaması gibi sorunlar da tamamen ortadan kalkacak gibi görünüyor. Yani burası biraz sponsorlu bir anlatım şekli gibi oldu ama sponsorlu değil, tamamen Merkez Bankası'nın tüm banka müşterileri için çıkarmış olduğu bir uygulama arkadaşlar. Bu düzenlemenin özelliklerini şimdi birlikte yakından bakacağız ve nasıl yapabiliriz bunu hep birlikte öğreneceğiz. Öncelikle kolay adresleme sistemi yani KOLAS'ı kullanabilmek için kullanmış olduğunuz bankanın internet bankacılığına, mobil bankacılığına giriş yapmanız gerekiyor. Burada şu an pilot bir uygulama söz konusu arkadaşlar. Şu an için yirmi bir bankayla bu işlem gerçekleştirilebiliyor. Eğer ki çalışmış olduğunuz, yani hesabınızın olduğu bankada bu uygulamaya dahilse siz de çok kolay ve ücretsiz bir şekilde bu sistemi kendinize tanımlayabilir. İlerleyen dönemlerde siz de artık sadece I B A N numarası ile değil, örnek veriyorum T C kimlik numaranızla, e-posta adresinizle, vergi kimlik numaranızla, cep telefonu numaranız gibi birçok farklı bilgilerinizle direkt banka hesabınıza sizler para transferi yaptırabileceksiniz ya da siz yapmak isterseniz karşı tarafa yapabileceksiniz. Ancak burada unutulmaması gereken, siz böyle bir şekilde para gelmesini istiyorsanız bu işlemden önce bankacılık sisteminde bu işlemleri tamamlamanız gerekiyor. Ya da karşı tarafa para göndereceksiniz. Aynı şekilde sizin para gönderme işleminizden önce karşı tarafında bu işlemleri tamamlamış olması gerekiyor. Yani toparlayacak olursak siz telefon numaranızdan, e-posta adresinizden ya da T C kimlik numaranızdan direkt hesabınıza para gelmesini istiyor iseniz Mobil bankacılığa giriş yaparak kolay adresleme sistemine işlemlerinizi tanımlamanız gerekiyor. Ancak burada yine unutulmaması gereken ikinci konu, bu kolay adresleme sistemi ile beraber bir de fast diye bir uygulama çıkacak. Bu da fonların anlık ve sürekli transferi ile alakalı bir özellik. Bunu yine farklı bir videoda tekrar anlatıyor olacağım. Bu videodan sonra yayınlayacağım onu da. Bununla birlikte entegre olarak çalışacak. Fast uygulaması da yedi yirmi dört farklı bankalar arasında para transferi yapmanıza olanak sağlayacak olan bir uygulama. Böylece sadece örnek veriyorum başka bankaya para göndermek istediğinizde hafta içi ve mesai saatleri içerisinde gönderebilirken bu uygulamayla beraber belli limitler dahilinde yedi yirmi dört para transferi yapabileceksiniz. Ancak bu farklı bir konu olduğu için bunu da diğer videoda aktaracağım. Ve tüm bu aktarmış olduğum bilgilere istinaden bu işlemlerin kullanılmaya başlaması da on sekiz Aralık iki bin yirmi tarihi itibariyle geçerli olacak. Yani bankalar şu yaklaşık bugün on dört Kasım, on dört Kasım'dan on sekiz Aralık'a kadar gerekli altyapı çalışmalarını yaparak sistemlerine entegre edecektir diye düşünüyorum. Bu çıkarılan iki uygulamayla birlikte entegre şekilde çalışacağını düşünürsek gerçekten ülkemiz ve bankacılık sektörü adına çok güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum şahsen. Çünkü biliyorsunuz çevremizde ya da internette gördüğünüz üzere birçok dolandırıcılık olayları yaşanabiliyor. İşte karşı tarafa dekont görüntüleri atılabiliyor. Yaptım işte birazdan hesabına geçer, yarın hesabına geçer, mesai saati dışında kaldı gibi nedenlerden dolayı yaşanabilecek mağduriyetler de bu şekilde ortadan kalkacaktır. Tabi zamanla limit artışları yapılacak. İlk başlangıçta biraz düşük ancak bu da sistemin arka tarafında entegre çalışmalarıyla beraber limitler yükseldikçe daha da kolaylaşacaktır. Dediğim gibi fast sistemiyle beraber entegre olarak çalışacak. Şu an için pilot uygulama olarak devreye alındı. on sekiz Aralık iki bin yirmi tarihi itibariyle yayında olacak ve bu süreye kadar tüm bankalar entegre bir şekilde çalışacaktır diye düşünüyorum. Fast sistemi ile alakalı da yine ilerleyen günlerde videosunu da yayınlayacağım. Onu da yine kanalımdan izleyebilirsiniz ve bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu videoda kolay adresleme sisteminin ne olduğu hakkında şu ana kadar edinmiş olduğum bilgilerle sizlere bilgiler aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Yine eksik kalan konular varsa, kafanıza takılan sorularınız varsa yorumlar kısmında dediğim gibi sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplıyor olacağım. Yine aşağıda çıkan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinizle kanalım büyümeye devam ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.